Bir yandan da aklımız sizde. Gidip bir görelim dedik.
Allah!
Aşkım sana kaç defa söylüyorum beni gördüğün zaman korkma diye. Ne kotalı yüreğin varmış senin ya. Bunu mu seyrediyorsun gene? Ne yemek yaptın?
Patates kızartması da sucuk.
Nerede peki?
Yedim.
Allah Allah!
Sen de mi yiyecektin?
Sen de mi yiyecektin? Çek şuradan. Bana bak Ulvi Bey. Ben akşamları yorgun argın şu eve geldiğimde hiçbir şey istemiyorum. Bir güler yüz istiyorum ya. Bir tas sıcak çorba istiyorum önüme. O da olmuyorsa en azından bir paket hazır alınmış sushi istiyorum. Sabahtan akşama kadar o alışveriş merkezine it kopuk peşinde koşturmaktan benim copuma kara sular iniyor. Şimdi o senin kara sularına girmez miyim ben Ulvi? Ha? Ulvi, Ulvi buraya gel bak çok yorgunum. Peşinde koşturamayacağım senin, gel.
Ha tabii tabii. Gelin de aile içi şiddete maruz kalayım değil mi?
Ulvi, biz henüz evli değiliz. Biz henüz aile de değiliz. Bu her zamanki gibi aramızdaki küçücük bir şiddet olacak. Lütfen gel.
Ya kızım var ya, yeminle bana bir dokun. Bana bir dokun. Abimgilleri çağırırım buraya. Yeminle bak. Bir kamyon adam dökerim kız buraya.
Gel buraya Ulvi.
Ee...
Ulvi derhal o copu da alıyorsun ve buraya geliyorsun. Birlikte yaşamak çok zor bir şey ya.